İyi akşamlar arkadaşlar. Kolay bir maç olmadı bizim için. Yani hafta içerisinde rakibi analiz ettiğimizde bir sistem içerisinde oynamaya çalışan bir takıma karşı oynayacağımızı, dolayısıyla oyun içerisindeki hareketlerimizi iyi yapmamız gerektiğimizi oyuncularımıza hafta içerisindeki çalışmalarda söyledik, anlattık, gösterdik. Nitekim oyunun başına baktığımız zaman da İstanbulspor daha organize bir şekilde mücadele etmeye çalıştı. Tabii ki geldiğimiz günden itibaren oyun olarak da çok iyileştiğimiz yerler var. Bugün defansif anlamdaki görevlerimizi en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Bizim için kazanmamız gereken bir maçtı. Çünkü 3'te 3 gelmiştik. Eğer bu maçı kazanırsak yavaş yavaş üst sıralardaki yerimizi daha da yukarıya taşımak anlamında önemli bir müsabakaydı. Kolay olmuyor tabii ki. Yani bu ligde yani şampiyonluklar da öyle çok sıkıntılar çekilerek şampiyonluk yaşayan takımlar var. Daha önce de ben bunu yaşadım. Dolayısıyla böylesine zor maçlarda önemli olan kazanmaktı. Kazandığımız için mutluyuz. Oyuncularımı kutluyorum ama saha içerisinde iyileştirmemiz gereken, geliştirmemiz gereken noktalar var. Onlarla ilgili de çalışıyoruz, toplantılar yapıyoruz. Oyuncularımız da bireysel anlamda hem de görüntü anlamında her şeyimizi ortaya koyuyoruz. Ben herhalde bir haftalık süre oldu Iğdırspor'a geldiğimden beri hakikaten onlarca toplantılar yaptık. Hem görüntü anlamında hem bireysel olarak oyuncuları yukarıya çekmek anlamında biz de üstümüze düşen görevi yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Ama daha bu lig bir maraton. Ben hep diyorum, oyuncularıma da söylüyorum. Maratonun başlangıcını sadece iyi başladı derler. Ama maratonun sonundaki manşeti de birinci gelenler belirler. Dolayısıyla o manşeti çok istiyoruz. O manşete gelmek için oyuncularımla beraber özverili bir şekilde mücadele etmeye çalışıyoruz. 4'te 4, evet mutluyuz. Yeterli mi? Değil. Hem oyun olarak hem bireysel anlamda oyunumuzu daha yukarıya çıkartmak için var gücümüzle mücadele edeceğiz. İstanbulspor'u da kutluyorum. Bugün iyi mücadele ettiler. Eksik olmalarına rağmen özellikle ikinci bölgede zaman zaman bize sıkıntılar yarattılar. Biz de kazandığımız için mutluyuz. Bundan sonraki süreçte de rakibimize başarılar. Artık profesyonel oyuncunun o dakikada sinirlerine hakim olması lazım ki 2-1 öne geçmişiz. Rakip baskı yapıyor. Orada biraz öz eleştiri de yapması lazım. Yani isimler önemli değil. Ben her futbolcumu seviyorum. Ama camiamı daha çok seviyorum. Iğdır sporumuzu daha çok seviyorum. Dolayısıyla biz Koita'yla da konuşacağız. Konuştuk da içeride. Olmaması gereken bir hareket. Ne olursa olsun rakip sizi ne kadar tahrik ederse etsin ki öyle de söylüyor. İçeride tahrik edildiğini söylüyor. Tahrik ederse de orada takımın menfaatini gözeterek hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda Koita'nın davranışı doğru değil ama o da bizim için çok önemli bir oyuncu. Oturup konuşacağız. Kendisinden bu anlamda yanlış yaptığını söyleyeceğiz tabii ki.
Son olarak Gazze'deki tabii ki olaylar bizleri üzüyor arkadaşlar. Hakikaten bizler de sonuçta insani olarak oradaki o barış anlamında herkesin üstüne düşen görevi yerine getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bütün insanlık, bütün dünya tabii ki zor süreçten geçen çocuklar var, insanlar var Gazze'de. Ama dünyada barışın olması gerekiyor. Artık gücün değil, hakkaniyetin ortaya çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda Gazze'li kardeşlerimize de yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.